Öyle bir ceza ki bu, bin kere vursan da ölmem ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kollarına, asla deme asla, dönmem dönmem. Hep sana çıkıyor bu yollar inan. Kader diye bir şey var. Zaman ödemez kefaretini. Sanma siler gidişini. Zıbıt. Ay belim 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 belim. Öyle bir ceza ki bu. Yanlış söyledik ama neyse. Swampy. Kendi görüntüme bakmam lazım. Kalite nasıl şu an diye. Kalite mis gibi ama drop giriyor. Maalesef bu bitrate'te yayın yapamam. Yayını